Alanya Belediyesi ve Let's Do It Türkiye Sivil İnisiyatifi İşbirliği ile bugün sabah saatlerinde Cikcilli Helikopter Pisti'nde yeşil çevre olgusunun önemine vurgu yapmak amacıyla çevre temizliği etkinliği yapıldı. Çok sayıda gönüllünün katıldığı etkinlikte 7'den 70'e vatandaş çevre temizliği yaptı. Türkiye'nin her köşesinde düzenlenen Dünya Temizlik Günü kampanyasıyla doğaya katkı sağlamak isteyen vizyoner ruha sahip kişiler farkındalık yaratmaya teşvik edildi. Dünya Temizlik Günü çalışmalarıyla Anadolu'nun her köşesinde farkındalık yaratmak ve yaşanabilir yarınlar için çalışmalar yapan Let's Do It Türkiye ekibi, Alanya Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ve Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü ortak çalışmasıyla Alanya'da da dikkat çeken bir farkındalık etkinliği düzenledi. Cikcilli helikopter pisti etrafında gerçekleştirilen etkinliğe Rotary Derneği ve safari için turistik geziye çıkan yabancı misafirler de katılarak destek verdi. Düzenlenen farkındalık etkinliği için bir açıklama yapan Alanya Belediye Başkan Yardımcısı Ali Yenialp, güzel bir farkındalık etkinliği gerçekleştirdik dedi.